Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Fatih bir tane beç tavuğu yakalayacak. Ve size erkek ve dişi ayrımlarını abi. İşte bu ya. Vallahi kaplan gibisin. Evet arkadaşlar. Evet. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Tamam ki oğlum. Oğlum diyoruz. Bu erkek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beç tavuğunun dişi ve erkek ayrımını soran arkadaşlarımız var. Onlara böyle canlı canlı biz beç tavuğunun erkek ve dişi ayrımını sizlere şimdi en böyle rahat anlayabileceğiniz şekilde göstereceğiz. Şimdi bu gördüğünüz beç tavuğu. Fatih şunun kafa bölümünü şöyle bize doğru tutar mısın?
Bir dakika.
Sakin sakin sev.
Dur dur dur.
Elini de ısırabilir, dikkat et. Evet arkadaşlar şu yanakları görüyor musunuz? Bakın bir tanesi yan tarafa doğru gitmiş ama orası öyle kalmış. Bak bir tanesi makarna kulak gibi arkadaşlar.
Aynen.
Böyle yukarıdan bu ibik bölümü
Şurası.
evet kulak gibi büyük ve içeriye doğru kıvrık olursa bilin ki bu erkek. Bir de üst tarafındaki tepe üst noktası daha yukarıdır. Daha büyüktür. Ama en önemli ayrım görmüş olduğunuz bu ibiğinin alt tarafının böyle kulak gibi olmasıdır arkadaşlar. Aynı kulağa benzer. Bir kaldıralım. Kaldıralım kafayı.
Şurası abi.
Evet. Bakın.
Bir şöyle yuvarlak çıkıntı.
Yuvarlak. Şimdi bu bir tane erkek. Buna biz erkek diyoruz. Şimdi bir tane daha erkek tutup onun kulak bölümünün daha böyle belli olanını.
Belli olan.
Bu da belli. Ben bunu hemen anlıyorum. Ama daha belli olanını da tutalım isterseniz. Çünkü bu dişi erkeğe tam ayrımı göstermek istiyorum arkadaşlar size. Evet. Aha bir beç tavuğu var burada. Kim bu? Hadi bakalım ilk defa Kanatlılar Alemi Samsun kanalından benim küçük kızıma, Serdar'ın kızına merhaba. Aferin benim kuzuma. Of. Maşallah. Maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar ikinci beçi yakalıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir tane daha beç tavuğu. Ya sonuna kadar tam göstereceğiz. Fatih. Bakalım nasıl Fatih'in arkadaşlar mükemmel çevik halleri. Şu anda Fatih avına odaklanmış durumda. Evet Fatih yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Saldırdı Fatih. Ve ah, tüylerini yoldun oğlum ya. Fatih harbi nazar değdi. Sana bile nazarımız değdi. Evet Fatih. Evet evet Fatih. Onu yakalayabilirsin Fatih. Yakalayamadı. Evet. Tamam sev biraz. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar Fatih.
Orada?
Abi yem nerede?
He?
Yem.
Yem şeye koydum hepsini. Abi orada da var da azıcık. Hepsini buna koydum. Yem bitti abi. Yeme para dayanmıyor ki.
Abi yem nasıl?
Aha yemin dibinde, yemin dibinde. Hemen hemen Fatih çök. Evet arkadaşlar, Fatih arkadan hamle yapacak. Fatih arkadan hamle yapacak. Fatih o dişi onu alabilirsin. Dişiyi de göstereceğiz. Yeni bu senenin dişileri ya. İbikleri yeni yeni. Bak o öndeki var ya önde. Bak şu an yiyor bak. Ha onu bir yakalayabilirsen süper olacak. Hindiyi siper et. Harikasın. İşte ses çıkmadı. Şimdi arkadaşlar demin erkeğe göstermiştik. Bu da dişi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yanaklara bakın. Bakın deminkiyle lütfen bir ileri bir geri sararsanız videoyu. Bakın bunun yanakları da ne kadar küçük. Dur. Şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bunda kulak şeklinde değil arkadaşlar. Aşağıya doğru yatay bir şekilde gidiyor yanakları. Ve yukarıdaki tepesi de daha kısa erkeğe göre. Onun için biz buna dişi beş diyoruz. Bu dişi.
Aynen.
Dişiyi en iyi ifade eden bu. Erkekle ve dişiyi birbirinden çok rahat bu şekilde ayırabilirsiniz. Ve yüzündeki zaten dişilerde bir masumluk var değil mi Fatih?
Aynen.
Bunda da o masumluk var. Erkekler biraz daha gaddar duruyor. İşte görmüş olduğunuz bu dişi beç. Evet, bırakabiliriz. Şimdi bir tane daha tam net olmak adına bir erkek daha yakalamamız lazım Fatih.
Nasıl yakalayacak?
Fatih'im işte orada bak tam mükemmel erkeği ifade ediyor şu. Bak şu, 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 şu. Evet bak geldi önde. Önde Fatih, onu içeriye sokalım mı onu?
Dur abi.
Arkadaşlara net bunu ifade etmemiz lazım ya. Evet arkadaşlar, hala mücadele veriyoruz yakalamak için. Şuradan bakın bu da dişi. Yanakları görüyorsunuz ufacık. Şimdi tam bir erkek bir tane daha yakalayacağız ya. Fatih'im. Heh. Girenlerden, girenlerden. Erkek mi girdi? Evet, Fatih içeriye kapıyı kapattı. Şu an içeride savaş veriyor. Yakaladı, sesten geldi. Ses geldi arkadaşlar. Dişi mi erkek mi?
Erkek abi.
Bir ayrımını yapalım o zaman. Söyleme dişi mi erkek mi? Arkadaşlar şöyle bu tarafa geçelim. Şöyle, evet, güneş yukarıdan vuruyor. Arkadaşlar demin söylediğim işte makarna, o burma makarna gibi olan kulaklılarda erkek arkadaşlar. Tam bir tipik erkek. Ama bunun bazıları kulakları tam böyle yuvarlak da olmayabilir. Daha büyük olanlar mutlaka erkektir. Ama kulak şeklinde şöyle daha yakın bakın. Kulak şeklinde net olarak anlamış olacağız arkadaşlar.
Ses de abi erkeklerinki biraz daha şey çıkıyor değil mi? Aynen.
Abi erkek yıkar ortalığı. Mesela cak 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 çok fazla. Şeyde dişi de cak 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 böyle haber verir.
Aynen.
Böyle bir ses çıkartır.
Aynen abi. Erkeklerde ses biraz daha kuvvetli.
Tabii daha kuvvetli. Zaten genellikle dişiler erkekleri çağırır. Onu söyleyeyim. Bir tehlike anında da ilk sinyali veren beçler erkeklerdir.
Değil mi?
Dişiler hemen alarm verir. Ca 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 yıkar ortalığı. Onun için ama tipik bir işte erkek beç tavuğu.
Erkek.
Arkadaşlar bu görüntüyü görünce gerçekten dişi ve erkek ayrımını artık herkes çok rahat yapabilir. Dişileri gördünüz. Yanakları çok kısa. İstersen bir tane daha dişi yakalayabilir miyiz?
Yakalarız abi.
Yakalayalım. Bunu salalım.
Sen iste her şeyi yakalar.
Cansın. Evet arkadaşlar bu da gitti. Özgürlüğüne kavuştu. Şimdi bir tane daha girdi mi içeriye?
İçeride olması lazım.
Varsa bir tane daha dişi.
İçeride yok.
Yok mu? Bak tipik bir dişi mesela şu. Şu tipik bir dişi. Şunu şöyle yakaladın. Ha işte bak arkadaşlar. Ha işte bakın. Bakın arkadaşlarım bakın. Deminki erkek nasıldı? Kulak gibi.
Bak cak cakı da aynı dişi.
Heh, değil mi?
Bak.
Tabii. Ses de. İşte bu görmüş olduğunuzda şöyle tut. Bu da dişi arkadaşlar. Şöyle.
İbi biraz daha kısa.
Bak yukarıdaki o ibi, yukarıdaki ibi üst şurası arkadaşlar daha kısa oluyor. Yanak bölümleri de bunun daha küçük ve yana doğru yatay, aşağıya doğru gider.
Aynen.
Onu söyleyeyim, aşağıya doğru gider. Onun için bu da dişidir. Arkadaşlar artık ayrımı yapabileceğinize inanıyorum. Bu anlamda beç tavuğunun da erkek ve dişi ayrımını da Fatih'in mükemmel beçleri yakalamasıyla birlikte de çözmüş olduğumuzu düşünüyorum. Teşekkür ederim Fatih'ciğim.
Ne demek abi?
Onu da özgürlüğüne salabilirsin, evet.
Salıyor.
Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beç tavuğunun erkek ve dişi ayrımını paylaşmaya çalıştım. Yine bu videoda söyleyeceğim, bu yem fiyatlarının artışlarına bir dur denmesi lazım. Gerçekten bizi artık çok zorluyor. Vermiş olduğumuz mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceğiz. Onda hiç sıkıntı yok. Devam edeceğiz. Hindilerimizi büyüteceğiz. Beçlerimizi büyüteceğiz. Kazlarımızı çoğaltacağız. Amerikan ördeklerimizi çoğaltacağız. Çevremdeki bu anlamda üretim noktasına geçecek arkadaşlarıma zaten sahiplendirmelerde yapıyorum. Ama hiçbir dişi hayvanımın kesilmemesi, öldürülmemesi için mücadeleyi vereceğim, onu söyleyeyim. Biz bunlar boynumuzun borcudur bu kanatlara bakmamız. Seni yerim ben, yerim kız. Onun için arkadaşlar biz mücadeleye devam edeceğiz. İyi ki yanımdasınız, iyi ki varsınız. Sonuna kadar sesimizi duyuracağız. Ama bugün arkadaşlar sizlere beç tavuğunun dişi ve erkek ayrımını yaptık. Bence bundan sonra dişi ve erkek ayrımı siz de hiç kimseye sormadan çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu videoyu neden yaptım arkadaşlar? Belki yine vardır YouTube'da beç tavuğunun erkek ve dişi ayrımını. Daha net yapmaya çalıştım, yani canlı bir şekilde göstererek. Buradaki amacım şuydu. Daha yeni Ahmet abinin hobi kümesine gittim. O da dedi ki 5 tavuğu üreteceğim, 4 tane beçim var dedi. Almış kendisi. Arkadaşlar kümesi açtık, bir bakalım dedik. Bir baktık ki 4'ü de erkek arkadaşlar. Yani üretim yapamayacak. Onun için 5 tavuğunun dişi ve erkek ayrımını yaparsanız siz bir yerden 5 tavuğu almaya gittiğinizde kimin ne dediğinin önemi yok arkadaşlar. Siz beçin erkek ve dişisini ayırdıktan sonra bu sana erkek deseler de dişi de fark etmez. Siz doğru tercihleri yaparak, örnek veriyorum, bir erkek beç, 2 tane dişi çok rahat alabilirsiniz. Ama gidip de bu işi bilmezseniz arkadaşlar 4 tane dişi alırsınız veya 4 erkek alırsınız, üretimi yapamazsınız. Veya almışsınızdır, şans eseri dişi erkek çıkabilir. İşimizi şansa bırakmayacağız. İşimizi şansa bırakmamak adına videoyu bence ileri geri biraz o dişiyle erkek ayrımına biraz daha bakarsanız bundan sonraki süreçte nereden 5 tavuğu satın alacaksanız da o dişi ve erkek ayrımını siz kendiniz çok rahat yapabileceksiniz. Onun için ben de bugün size 5 tavuklarının erkek ve dişi ayrımlarını yapmaya çalıştım. Herkese sonsuz teşekkür ederim. Her geçen gün güçleniyoruz sizler sayesinde. Gerçekten sizler varsanız bu kanal var. Sizler bize destek veriyorsanız biz de elimizden geldiğince sizler adına sesimizi duyurmak istiyoruz. Ve sizlerden bir ricam, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Arkadaşlar sesimizi duyurmamız gereken ve bizim gözümüzden kaçan ne varsa lütfen bana yazın. Aynı o söylemek istediğiniz, sesimizi duyurmak istediğimiz her videonun çekimini çok rahat yapabiliriz. Çünkü biz de insanız. Dışarıdaki göz içerideki gözden daha iyi görecektir. Lütfen Çekmek istediğimiz içerikler, çekmenizi istediğim içerikler varsa, sesimizi duyurmak istediğimiz konular varsa lütfen bunlardan bahsedin. Biz de bunlar üzerine yoğunlaşalım. Bu dönem sesimizi duyurma dönemi. Herkes sağ olsun, var olsun. Allah'a emanet olun. Herkese sonsuz teşekkür ederim.